Evet, bu aparatları bu kadarcık. Malzemeler bunlar. Bu çift taraflı bandımız. Nerede kullanacağımızı söyleyeceğim. Bu aparatın altına çamaşır makinesinin yapışacak kısma bilerek yapıştırıyorum. Vibrasyonu kessin diye. Şu şekilde oturtuyoruz. Kenarları açıkta kaldı. Onu da tam bu şekilde 0'a 0 oluyor. Şu çıkıntısı oraya geliyor çamaşır makinesinin. Diğeri de aynı şekilde böyle. Oturttuğumuzdan emin oluyoruz. Tek elle yaptığım için biraz.
Ben yumuşattım zaten.
Aynen bu şekilde oturtmuş oluyoruz. O bantları çıkartacağız. Vida yerleri var zaten. Oturttuğumuz zaman şu şekilde gözüküyor. Kutunun içerisinden çıkan parçalar, bu üzerinde gözükenler çift taraflı bant içerisinden çıkmıyor. Vida yerleri buralar. İki tane vida yeri var. Ben garanti olsun diye oralara da atmayı düşündüm ama atmayacağım. Makinenin ayakları buralara geliyor. Bu cırtları duvara cırtlamak için buralara koymuşlar. Dübel atıyoruz. Bantların şeylerini açıyorum. Yani farklı bant türleri de var böyle. Ziftli bantlar falan, böyle kalın süngerli bantlar. Onları da kullanabilirsiniz. Ayarlayarak yapıştırdım.
Bir şey olmaz, onu ben diyeceğim zaten. Bırak.
Şu şekilde gözüktüğü gibi iki parça bir şey zaten, yani plastik. Kurulumu çok basit.
İyice sıfıra sıfır olduğunu kontrol edin. Ayaklar yoksa tam oturmaz. Bilerek size göstermek için bu şekilde yakından çekiyorum.
Tamam mı bu şimdi?
Kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın diye.
Hı hı.
Diğerinin de bant etiketlerini söktük. Aynı şekilde onun da bu şekilde oturtturuyoruz. Vida yerlerimiz buralar. Buralara 4 tane toplam vidası var atıyoruz. Bunlar dübel ve çengelli şey duvara gelecek. Dübeli duvara koyuyoruz. Diğeri de işte kurutma makinesi ile aparat arasına buraya. Dübeli kullanmayacağımı söylemiştim zaten. Tornavida ile birlikte buraya vidalıyoruz şimdi. Yani çok fazla sıkmamamızın sebebi bu çamaşır makinesinin üst kapağı sunta olduğu için biraz fazla sıkarsanız yalama olursa aynı yere tekrar vida atma şansınız biraz zor olur.
Girdi mi?
Elinizdeki aparatın vida yerini kullanamazsınız bu sefer. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Güzelce sıkıyorsunuz. Yani çok sert değil, çok yumuşak değil.
Devam et.
Tornavida zorlandığı noktada bir tık tatlı sert uygulayın.
Az daha.
Daha dönmüyorsa zorlamayın.
Tamam.
Şarj matkabı ben makinenin üstünde ama duvarı delerim diye getirdim koydum. Duvarı delmeyi düşünmediğim için delmeyeceğim, yapmayacağım. Nereye yapılacağını göstereceğim ama yapmak isteyenler tabii değerlendirebilir.
Altında kablo mablo bir şey gelmez belki inşallah.
Yok.
Altına kabloya gelme olasılığı biraz düşük. Paketten çıkan vidaların boyu zaten tablo boyu kadar.
Tamam.
Yani o kadar uzun bir vida değil.
Bu da tamam.
Oynuyor mu da?
Az bir şey oynuyor. Biraz daha.
Boş bundan değil o. Buradan o.
Tamam, biraz daha at.
Daha dönmüyor zaten.
Tamam. Tamam.
Bu bundan kaynaklanıyor çünkü. Boşluk.
Al o zaman bunları takmayacaksan. Nerede bunun laylonu? Tuttun mu?
Oturdu.
Ayakları oturtuyoruz.
Tutuyorsa tamam.
Biraz zor ama gerçi makine hafif yani kolay koyarsınız iki kişi.
Tamam. Gecen geri duvara şimdi. İyi oldu.
Gayet de iyi oturdu yani, herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi birazdan terazisine de bakacağım. Makinenin arkasında o gördüğünüz vidayı söküp daha sonra bu parçanın üzerine vidalayacağız. Bu vidayı söktük. Aynı vidayı o parçayla üstünden vidalıyoruz. Altına da diğer paketten çıkan vidayı atacağız.
Diğer alt karşılıyor mu? Nerede kalıyor? Hah, şurada da. Bırak.
Duvarla arasında çok fazla boşluk olmadığı için terse geliyor. Biraz zor atıyoruz.
Tamam.
Tamam. Çekelim.
Öbür tarafa da takacağım sonra.
Öteki tarafa da takacağız şimdi.
Zemin de iyi olmayabilir ama ayaklarından ayarlarız onu.
Makinamız şu anda terazide.
İki türlü de terazide yani. İki taraftan da yatay ve dikey olarak baktık.